Oğlum lan yok. Pingimiz yok ki.
Kanka <laughs> craftrise çöktü.
Yok, Craftrise G G Craftrise G G son oyuncu bitti.
Oğlum
Craftrise çöktü. Ne oluyor?
ne oldu ki? Şu an tamam, şu an rahatladı.
Ee, ben de hala hala dondu. Ben de gitti. Şu an yok yani.
Ben ben de şu anda ben de şu anda ana lobide. Ana lobiye attı beni zaten.
Ben lobide de ben lobide değilim şu an. Sen dondun bende. <laughs> Tipe bak ya.
Az, az önce bende de öyleydi.
Lobi kaçtasın kanka, lobi kaçtasın?
Aha. Zaman aşımına uğradı. Ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Ne oluyor?
Oturumunuz sonlanmıştır, tekrar girin dedi.
<laughs> Ne oluyor? Şu an kayıttayım bu arada. Bunu kamera arkası olarak koyacağım.
Bir saniye, kapat aç yaptım. Kapat aç yapacağım. O, e, şey oturumunuz sonlanmıştır, yeniden başlatın dedi.
Aa, oturum sonra her gün her gün oturum sonlandırıldı.
Allah. Oturumun sonlandı. Oyunu yeniden başlat.
Ben ko- komaya giriyorum şu gülmekten.
<laughs> Ne oluyor?
<laughs>
Ağam eğlenir benimle.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben xStarly. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar videonun kapağından da başlığından da anladığınız üzere yanımda gizemli bir YouTuber aldım. Kanki hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yanımda kim var?
Hemen power var arkadaşlar.
xcoverstrafe aldım arkadaşlar yanıma. Bu arada kanki kanalıma hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar gizemli YouTuber olarak xcoverstrafe aldım. Kendisine çok teşekkür ederim videoma katılıp konuk olduğu için.
Wow, bas bas. Buralara doğru.
Evet, hızlısından yan tarafa doğru rushlamak istiyorum. Seni ben bir ya adam <laughs> adam bir tık sıkıntılı galiba, seni korudum, tamam.
Adam ente kaplamış.
Oha. Kestim kanki. Tamam tamam tamam.
Tamam, bunu da öldürdük.
Tamam. Sen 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 geride dur, geride dur.
Benim can yok.
Hop, bunu bir daha kestim. Of, bir daha kestik.
Abi bizim böyle nereye kadar?
<laughs> Öleceğiz. Ben öldüm.
Bir şey, bir şey, bir şey.
Ben de öldüm, hiç sıkıntı yok. Gel.
<laughs> Gel beraber girelim.
Beraber gidersek. Ben yanlışlıkla bütün en, en taşı aldım. Dur kaplayayım bari.
Kapla, ben de kazma aldım. Ya en taşıyla kaplamak nedir ya?
Olsun, biz de ente kapladık en azından. Onlar da kıramayacak.
Tamam, birini attım ben aşağı. Hop, şöyle altın elmamı yedim.
Geliyorum ben de.
Demir set çekmiş adam deli. Ölüyorum.
Ben ölmezdim.
Ölmedim, tamam tamam tamam. Beni korursan şu demir setli ikimiz almamız lazım.
Tamam.
Onu aldık mı gerisi kolay.
Üste çıkarlarsa halledebilirim çünkü geri zekalı.
Hayır. Tamam, bunu da aldım, bunu da aldım.
Demir, demir set öldü, demir set öldü.
Tamam, kırdım. Demir setli bende.
Tamam, ben bu arkadaşlarım da aldım bunu.
Tamam, ben de bunu aldım.
Tamam, çok iyi, çok iyi, gel.
Çok çok güzel aldık ya. <laughs>
Vallahi adamlar adamlar basit dedi, biz çok yedik, o yüzden rahat aldık.
Aynen öyle. Kanki bu video kaç like bekliyorsun?
Vallahi arkadaşlar bu videoya benim gelme şerefine otuz kırk like bekliyorum yani ben.
Evet, o zaman bir kırk like güzelinden gelir mi? <laughs> O zaman kırk like atıyorsunuz arkadaşlar.
Bence gelir.
kırk like gelirse bizi çok mutlu edersiniz. Arkadaş ne yapıyor?
Bekle. Bekle.
Aa!
Anam çıldıracağım ha!
Beni de öldürdü ya. Ben de yarışık bir
<laughs>
çok zortladım ya.
Abi arkamıza gelmiş, hiç fark etmedik bile ha.
Ben yine en taşı alacağım çünkü en taşıyla kaplıyorum.
<laughs> Sen et taşı ala ala şey yapacaksın herhalde. Base komple kaplayacağız. Hızlısından ben şöyle Turkuaz'a doğru gideyim. Tek kişiymiş zaten.
Ben git geliyorum ben zaten. Tek kişi.
Hallederim ben. O daha yan tarafı eleyememiş galiba. Hop şöyle bir kıralım. Yünle kaplanmış zaten ya. Hop şöyle bir altın elma yiyeyim. Kanki bunlar e, gri ile be- baş başalar şu an.
Kanka bu adamlardan bak, bak sana rahat diyorum, şu Duygu Q'dan biri şey sekmiyor.
Aynen öyle. Bir saniye. Aa kafam atladı. Kanka görüşürüz. Hop. Tamam. Teşekkürler kilini bana verdiğin için. Hemen şöyle tekrardan şunları alalım.
Bir tane adam bize gidiyor.
Bize mi gidiyor? Ben grideyim şu an galiba. Bir tık hop. Şöyle bir altın elma yiyeyim. Ben griyi de eleyecek gibiyim. O. Of. Gri elemem lazım. Ben hızından bir yukarıya doğru yükseleyim.
Oh, yeşillere de yeşillerden birini eledim.
Tamam tamam tamam.
Teşekkürler. Yarım kalpte aşağı attım. Çok iyi.
Güzel güzel, çok iyisin. Bu arada arkadaşlar xCoverstrafe'in de yani cover'ın da açıklama kısmına kanalına bıraktım. Ona da gidip abone olursanız beni mutlu edersiniz.
Arkadaşlar ben de yakında iki bin beş yüz abone, iki bin beş yüz abone olacağım. E, Discord tagını almayı planlıyorum yakında.
İnşallah ben öldüm bu arada.
Bizim arkadaş olmuş arkadaşlar, ne yapacağız şimdi? Bu oyunu kazanmaya çalışacağız.
Evet, cover'ı izliyoruz.
İyi, Green'in yatak sıkıntıda onu şey kırar. Yeşil kırar. Ben de clean up'a giderim. Ya biraz turuncuyla uğraşayım. Yok atayım biraz. Böyle beklesem gelir.
Turuncu bir tık sıkıntılı gibi. <laughs> Geldi. İkisi de geldi.
Beklesem gelir mi?
İkisi de geldi.
Abi!
İkisi de geldi.
Lütfen git, lütfen git, lütfen git. Diamond set ya, hayvan herifler.
<laughs> Öbürküsü seni önden kıstıracak bu arada. Gitme oraya. Koş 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 koş. Hadi kırdın. Helal. <laughs> Geri kaçtı.
Gel gel. Burası çok iyi. Bak şimdi ne yapacağım.
Evet. Yolu genişletiyorlar. Boş.
Ateş topu var lan.
Boşluğa atabilir. Base'lerine döndür. Bench'lerine döndür.
O zaman ben şimdi inanılmaz mükemmel bir taktik yapıp or- oraya pusacağım shift'le.
Evet.
İnanılmaz mükemmel süper taktikleri öğrenmek için xCoverstrafe abone olun ve ya da Starly'e abone olun. İki, iki kişiye de abone olabilirsiniz.
Evet.
Arkamda adam geliyor diye baksana.
Arkanda şu an adam yok.
Ha geliyor.
Evet. Geldi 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 geldi. Seni gördü bu arada. Atarsın atarsın. Hayır. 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 Hayır.
Hayır, bloğum bitti.
<laughs> Evet arkadaşlar, bir elde Skywars girdik geldik. Hızlısından şöyle ben chestleri topluyorum. Arkadaşlar bu arada çok dev bir çekiliş başlattık. Ee, YouTuber'lar olarak. Kaç YouTuber birleşmiştik kanki? dokuz on var mıyız?
Sizle birlikte on iki.
Evet, biz de beraber on iki YouTuber birleştik ve dev bir çekiliş yapıyoruz arkadaşlar. Çekilişe katılabilmek için açıklama kısmında bıraktığım linkten gidip katılabilirsiniz. Ve kazanma olasılığınız çok yüksek arkadaşlar. Çok fazla bir katılım yok açıkçası. Değil mi Cover?
Yani şu anda arkadaşlar yani iki yüz seksen kişi falan katılmış. Ya bence size katılarak şansı deneyebilirsin.
Bak. Evet, iki yüz seksen kişi katılmış arkadaşlar. Sizler de katılırsanız beni mutlu edersiniz. Zaten fazla bir, e, sizlerden bir şey istemiyoruz. Sadece bize kanallarımıza abone olmanız lazım. Yeterli değil mi?
Aynen öyle, yeterli.
O bir tık bir tık sıkıntıdayız.
Öldüm ben.
<laughs> Evet gördüm. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha burada sonuna geldik. Gördüğünüz gibi gizemli youtuber olarak X-Cover almıştım yanıma. Cover katıldığın için çok teşekkür ederim kanki. Gördüğünüz gibi takipçilerimiz de bizi yalnız bırakmadı. Hepinizi çok seviyoruz. Sağdaki ve soldaki bir önceki videolarımı izlerseniz beni mutlu edersiniz. Ortadan da X-Cover'la ikimizin kanalı çıktı. Oradan ortadan da abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyoruz. Allah'a emanet olun.